Şimdi de Antalya'da faaliyet gösteren Orkan Denizciliğe konuk oluyoruz ve karşımızda firma sahibi Önder Kabakçı bulunmakta. Önder Bey, öncelikle merhaba, programımıza hoş geldiniz. Sizleri tanıyabilir miyiz?
Önder Kabakçı ismim, Orkan Denizcilik firma sahibiyim. Yaklaşık 27 yıldır bu sektörde, denizcilik sektöründe gündüz turu, gece turu ve gün batımı turları olmak üzere teknelerimizle turlar düzenliyoruz. 20 yaşında askerden geldikten sonra yaklaşık işte dediğim gibi 27 senedir sektörde faaliyetimizi sürdürüyoruz. Turizm Otelcilik, Akdeniz Üniversitesi Turizm Otelcilik mezunuyum. Daha önceki sektörümüz restoran, yiyecek içecek üzerineydi. Askerden geldikten sonra 27 senedir bu sektörde faaliyetimize devam ediyoruz. Ayrıca Antalya Deniz Ticaret Odası meclis üyesiyim. Bölgemizi burada biz temsil etmekteyiz.
Sektöre giriş hikayeniz hakkında izleyicilerimize neler söyleyeceksiniz?
Askerden geldikten sonra babam restorantımız vardı, işletmemiz devretmek durumunda kalmış. Daha sonra aile akrabalarımızın tavsiyesi üzerine bu sektöre giriş yaptık. 96 yılından bu yana da faaliyet gösteriyoruz.
Peki Önder Bey, günlük turlar hakkında bilgi verir misiniz?
Gündüz turlarımız sabah 10'dan 3.30'a kadar sürmekte. Yemek hizmeti, içecek hizmeti, transfer hizmeti sunuyoruz. Ajantalarla çalışıyoruz, turizm firmaları ve tur ajantalarıyla. Yaklaşık 200-250 tane yıllardan beri çalışmış olduğumuz firmalar var. Gündüz turu, gece turu veyahut da sunset turu düzenlemekteyiz.
Gece turlarında ne gibi hizmetler veriyorsunuz?
Gece turlarında da gayet renkli Alanya'nın kalesi, Kızıl Kulesi, tersanesi eşliğinde çok güzel bir görüntümüz var. Disko eğlence parti turlarımız oluyor. Bu turlarımız içerisinde yüzme, köpük partisi, ateş şov gibi renkli, eğlenceli saatler geçiriyor misafirler. Gece yüzme imkanı bile mevcut.
Peki sunset turlarında vermiş olduğunuz hizmetler hakkında ekranlarının başındaki izleyicilerimize neler söyleyeceksiniz?
Aynı şekilde deniz trafiğinin sakin olduğu saatler gün batımı saatleridir. Yemek hizmeti, içecek hizmeti, eğlence, animasyon, çok renkli, çok güzel Alanya'ya yakışan bir hizmet vermeye çalışıyoruz.
Gündüz turlarında hangi duraklar bulunmakta?
Alanya Yarımadası'nın etrafında tarihi eski Alanya şehri bulunmakta. 800 yıllık bir tarihi yarımadayı gösteriyoruz. Alanya Tersanesi, Alanya Kızıl Kulesi, Korsanlar Mağarası, Fosforlu Mağara gibi Alanya Yarımadası'nın etrafında güzel koylar ve mağaralar mevcut. Kleopatra Koyu'nu ziyaret ediyoruz. Alanya'nın yaklaşık 15 kilometre ilerisinde Konaklı bölgemiz var. Çok güzel bir koyumuz var. Burada da yüzme molası veriyoruz. Turlar esnasında işte animasyon ve yabancı dil bilen ekibimiz mevcut. Arkadaşlarımız da misafirlerin memnun kalıp eğlenceli bir gün geçirmesi için elimizden geleni yapıyoruz.
Önder Bey, ağırlıklı olarak hangi ülkelerden misafirleriniz oluyor?
Turlarımıza yerli Türk misafirlerimiz Rus, Ukrayna, Moldova, Romanya, İran, yani yaklaşık Alanya'ya gelen tüm milletler teknemizi ziyaret ediyor. Öyle söyleyebilirim. Biraz çeşitli milletlerle çalışıyoruz. Tabii her milletin kendine göre alışkanlıkları var. Eğlence alışkanlıkları, yiyecek içecek alışkanlıkları. Biz bunları bünyemizde en iyi şekilde memnun etmeye çalışıyoruz.
Günlük turlar dışında özel organizasyonlarda düzenliyor musunuz?
Evet, düğün, nişan, sünnet, davet gibi özel organizasyonlar da gerçekleştirmekteyiz.
Özel doğum günü partisi şahsi partilerde yapıyor musunuz?
Tabii talebe göre özel doğum günleri ve özel organizasyonlarımız da mevcuttur.
Ekranlarının başındaki izleyicilerimize geminiz hakkında bilgi verir misiniz?
Gemimizin adı Starcraft olup bölgenin en donanımlı, en büyük, en güzel gemilerinden biri. 6 katlı 3000 metrekare alana sahiptir. Yaklaşık 10 tane tuvaletimiz, 10 tane duşumuz, büyük 3 katlı yemek salonumuz mevcuttur. Yukarıda misafirlerimiz güneşlenebilmektedir. En konforlu ve en iyi hizmeti sunmaya çalışıyoruz misafirlerimize.
Kaç kişilik kapasiteye sahipsiniz?
Gemimiz 800 kişi kapasiteye sahiptir.
Sektörünüze baktığınız zaman sizi diğer firmalardan ayıran özellikler nelerdir?
Sanırım bu konunun en iyi cevabı 27 senelik bir firma oluşumuz, tecrübemiz, kalitemiz, hizmetimiz. Bölgede 27 senedir adımız üstünde çok önderlik yaptık. Eğlence olarak köpük teknelerde köpük animasyonu, ateş şov, gece disko partisi, bunların açılımını yıllar önce biz başlattık. Su altında su sporu hizmetimiz mevcut. Su altında bile misafirlerimiz eğlenip gün içerisinde memnun kalıyorlar. Ekibimiz 3-4 dil bilen ekibimiz var. İngilizce, Almanca, Rusça gibi. Misafirlere biz kendi dillerinde hitap ettiğimiz sürece misafirlerimizin geri dönüşleri de memnun oluyor. Teşekkür ederek ayrılıyorlar.
Geleceğe yönelik hedefleriniz arasında neler var?
27 senedir Antalya-Alanya bölgesinde denizcilik sektöründe faaliyetimizi sürdürüyoruz. Artık firma olarak yurt dışına açılıp gemimizi yurt dışında, örneğin Dubai, İtalya, İspanya gibi güzel ülkelerde çalıştırmak adına işbirliği ve çözüm ortaklığı arayışı içerisindeyiz. Bu faaliyet doğrultusunda da çalışmalarımızı en kısa sürede hayata geçireceğiz.
Son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Yerli ve yabancı misafirlerimizi Starcraft gemimizde ağırlamaktan mutluluk ve onur duyarız.